Kıymetli kardeşlerim, iki gün önce Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan Bey'e sizlerin selamını götürdük. Onların da hasreten sizlere selamları var. Selam söyleyin. Kahramanmaraş'ımızda Yeniden Refah Partisi'ni birinci parti yapan kardeşlerimize diye sizlere selam gönderdiler. Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan Bey'in sizlere selamını getirdim kıymetli kardeşlerim. Aynı zamanda Ankara'da Milli Gençlik Derneğimizin Kahramanmaraş İl Başkanı'nın atamasını yaptık. Onu da sizlerin müsaadesiyle yanıma çağırayım ki göresiniz. Arif Tartıcı Bey'e Kahramanmaraş'ımızda Milli Gençlik Derneği'nin il başkanlığı hayırlı olsun. Rabbim hayırlı hizmetler yapmayı nasip etsin inşallah. Kıymetli kardeşlerim, sanmasınlar ki yaprak döktük. Bir başka bahar için sadece zamanı bekledik. otuz bir Mart seçimleri bunun provasıydı. Yarın ilk gelecek genel seçimlerde mazlumların umudu, Gazze'nin umudu, Filistin'in umudu, milletimizin umudu olacak. İslam coğrafyasının umudu, ezilen tüm insanlığın umudu. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Doktor Fatih Erbakan Bey'i sizlerle birlikte Cumhurbaşkanı yapacağız inşallah. Siz gayret edeceksiniz. Rabbim bu teşkilatlara, bu çalışan, samimi, hiçbir beklentisi olmayan teşkilatlara rahmetiyle muamele edecek, yardım edecek ve Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan Bey'i inşallah Cumhurbaşkanı yapacağız.
Allah kısmet ederse il başkanımızın da belirttiği gibi on altı Kasım'da büyük kongremizi gerçekleştireceğiz. Üçüncü büyük kongremizi gerçekleştireceğiz. Sayın Genel Başkanımızı bir kez daha partimizin genel başkanı yapacağız ve Türkiye'nin Cumhurbaşkanlığı adaylığına adaylığı devam edecek inşallah. Bu sebeple genel merkezimizin görevlendirmiş olduğu bizler illerimize gerekli olan bilgileri tabii ki aktarıyoruz. İl başkanımız konuyla ilgili bilgi de, bilgisi var. İlçe başkanlarımızın, il yönetim kurulu üyelerimizin, Gençlik kollarımızın, kadın kollarımızın bu konuda çok ihtimam göstermesini istirham ediyoruz. İl başkanımıza destek olmasını istiyoruz. Çünkü yükümüz gerçekten ağır. Biz ilk kongremizi kırk beş bin kişiyle yapmıştık. Yapamaz dediler. Yaptık. İkinci kongremizde siz birinci kongreye ulaşamazsınız dediler. altmış beş bin kişiyle yaptık. Sayın Genel Başkanımız iki defa konuşma yapmak zorunda kaldı. Bir salon dışında, bir de salon içerisinde. Şimdi Allah kısmet ederse üçüncü kongremizi yüz bin kişiyle yapacağız.
Yüce Rabbim birlik beraberliğimizi bozmasın. Bakın, nefsimize yenik düşüp bu benim rakibim dersek, bu benim önüme geçer dersek, bir kardeşimizi davamızdan uzaklaştırırsak ahir zamanı vallahi de billahi bunun vebalini veremeyiz. Diyecek çıkacak, ben cihat etmek istiyordum ama beni şu başkanım yolladı, ben ne yapabilirim? O yüzden herkesi kucaklayacağız. Küskünleri barıştıracağız. Artık liderimiz Doktor Fatih Erbakan'ı Cumhurbaşkanı yapacağız. Biliyorsunuz ilk seçimde yüzde üç, ikinci seçimde yüzde yedi aldık. Rahmetli Erbakan hocamızın döneminde hocamız hazırdı ama halk hazır değildi. Şimdi halkımız hazır, liderimiz hazır, muhterem liderim Kahramanmaraş da hazır diyeceğiz.